Videoda mıyız? Evet. Ee, selam arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ee, çoğu yorum görüyorum. Ee, diyorsunuz ki video gelmiyor. Niye gelmiyor arkadaşlar? Ee, sınavlarım var. Çalışmam lazım o yüzden. Ee, hani bırakmam. Yani şu sınavlar bitsin. on beş tatilinde size video ardı ardına gelecek. Yani niye bir video ge- gelmiyor demeyin. Hani videolarım var o kadar, onları tekrar izleyin. Yani unutun onları aklınızda. Ee, uzun bir süreden sonra yine izleyin. Sonra güzel olur. Ee, arkadaşlar hani ne video istiyorsan diyelim. Ee, en son yüz aboneye e, P U B G videosu gelecek demedim ama siz ne yüz abone oldu olduk zaten. yüz aboneye yarın size arkadaşlar yüz aboneye yarın size şey videosu gelecek. E, P U B G videosu gelecek. E, bir el ya da iki el, bakalım kaç dakika tutarsa. Tabi on beş dakikayı geçmeyecek. Evet arkadaşlar öyle. E, görüşürüz, bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. yüz bir abone olduk. Yani çok hızlı ilerliyoruz. Böylece bine ulaşacağız. Yavaş yavaş arkadaşlar. Bu videoya da istediğiniz gibi like atın. Yani artık beş istemeyeceğim. Artık yani on beş yirmi üzeri gelmesi lazım. otuz falan. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben korona olmuştum önceden. E, on Kasım'da. O yüzden e, videoda atamadım. Yani biraz yorulmuştum. Hem korona oldum. Dinlendim çok. O yüzden video gelmemişti. Sen de neredesin demiştiniz. İşte o yüzden. Görüşürüz, bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın he.